Man, Ankara looks so dope. <laughs> En iyi şehir abi. Ankara'nın havası çok farklı. Öyle bir ya böyle bir grup var. Ankara'yı bak tamam okey. Üniversitede Ankara kazandınız. Okey. Üniversitede Ankara'yı kazandınız. Biliyorum kendinizi kandırmanız lazım. Abi çok iyi şehir. Ankara'nın havası da çok farklı. Biliyorum kendini kandırman gerekiyor. Sonuçta 4 sene burada duracaksın. Belki 5 sene hazırlığın varsa. Kopyum bir kafadasın. Ama Ankara güzel değil. Ankara güzel değil. Bunu kabul etmen lazım. Ben 24 sene orada yaşadım. Değil Ankara güzel. Kızılay falan gitmiyor mu oğlum bunlar? Güven Park'ta hiç oturup bir güvercin falan besleyin de bir görün. Sus, Ankara çok güzel. Değil. Kızılay çok korkunç ya. <laughs> Kızılay gerçekten korkunç bu arada. Hakikaten hakikaten korkunç Ankara. Selena Gomez konsluk yapıyor. <laughs> Nasıl güzel şehir değil. Masaj. Selena Gomez masaj. Oğlum ben var ya Seyran'da okudum 4 sene. Seyran'da bunu canlı gördüm yani bu arada. Sayısız defa bu arada. Sayısız defa ya. Sayısız yani. Bunu ben canlı gördüm. Bunun gibi bir sürü farklı şey gördüm yani. Ya abi neresi iyi de bak şimdi bak. Ben sevene bir şey demiyorum. Ankara'yı sevebilirsiniz. Ama o Ankara'nın soğuğu. Ankara abi bilmiyorum ya. Ben belki kendim benim şehrim diye yani. Ben belki çok yaşadım diye daralmışımdır. Resim bana aittir. Yani. <laughs> Bu çok iyi ifade ediyorum ya. Ankara'da böyle bir şey var.
Burcan diyor ki eskiden Kızılay'da yerler eskort kartı doluydu. Kucucuk çocuktum görüyordum ya.
Oğlum ya gene bak Kızılay artık eskort kartı dolu değil evet ama Kızılay'dan şöyle yukarı çıkınca Seyran'a falan doğru gidince full artıyor yani. Onları nasıl dağıtıyorlar biliyor musunuz? Para veriyorlar birine bisikletle. Çocuk şöyle şurasına koyuyor. Kartları böyle ata ata bisikletle gidiyor. Canlı gördüm 80 kere. Pavyon var mı çok abi? Abi Ankara bak Ankara biraz basit bir şehir. Şöyle bindiğin her otobüs Ankara'da kolay kaybolmazsın bence. %90 bindiğin dolmuş otobüs seni Kızılay'a ulaştırır. Kızılay'a gidersin Ankara'da. Basic bir şehir.
Sıkıntı şurada ama. Ankara'da Kızılay'a giderken yolun üstünde bir yerde değilse gitmek istediğin yer, kesinlikle bir Kızılay'a uğruyorsun. Kızılay'dan bir yerlere gidiyorsun. Hep bir base yapmıyor. Bir safe zone yapmışlar Ankara'da. Sistemi öyle kurmuşlar. Kızılay'a uğruyorsun. Sonra sınırsız imkanlarla dolu. Unlimited opportunities. Pavyona mı gideceksin? Dön şöyle sola. Güven Park'tan bak böyle. Kızılay AVM'ne yardır. Bıçaklan. Pavyona ulaş.
Ozan'a sevgilerimi iletiyorum.
Mükemmel. Travesti escort mu arıyorsun? Şöyle sağa doğru bak. Seyran bağlarına. Dümdüz yukarı çık. Unlimited opportunities. Çalıntı kitap mı? Sahte kitap mı almak istiyorsun? Kızılay'dan bak. Şöyle hafif sağ olgunlara gir. Unlimited opportunities. Bir sürü korsan kitapçı. Doymadın nargile kafeye gidip liselilerin arasında küfür yiyip dalga geçirmek mi istiyorsun? Hatta ve hatta sokakta geçerken hareslenmek mi istiyorsun? Karanfil Sokağı. Hemen olgunlardan sola doğru kap. 38 tane falcı, 44 tane nargile kafe önünde duran adam seni bir güzel çeksin içeri. Önünü kessin. Kardeşim nargile. Sallıyoruz, fal bakıyoruz, paranızı alıyoruz.
Yamato alt çizgi ahi diyor ki bu neymiş merhaba Kaan abi iki yayınlar.
Unlimited oğlum. Öyle bir şey yani Ankara. Öyle bir şey. Kızılay'dan bir sürü zorlu yerlere ilerleyebiliyorsun. Evet. Bu şehir tam benlik amık. <laughs> Yani seveni var. Seveni vardır. Ulus. Zaten oralar işte. Pavyonlar sokağı var oğlum Ankara'da. Direkt giriyorsun. Git. 48 tane. Night club bilmem ne. Müthiş yani. Ankara çöp bence. Ne güneş var ne bir şey. Çok kalabalık. Soğuk cidden. İyi bir yer değil. Ben arabayla giderken balicileri görmüştüm. Oturmuşlardı. İki kişi çekiyorlardı. Pavyonlar falan vardı. Aşırı kötü bir yer. Tam Ankara'yı anlattım bu arada ya. Gerçekten. Abi sen kötü yerinde yaşamamışsın. Çankaya inecek her gün akıyoruz. Abi Ankara'da bir de şöyle bir olay var. Gerçekten bir böyle bir İstanbul'da falan da öyledir galiba. Bilmiyorum. Ama Ankara'da daha fazla mı fark ettiğinden dolayı. Böyle belli bölgeler belli insanlara şey yapılmış.
Joline 36 diyor ki babam ben yokken odaya girmiş diyor ki kim bu gözlüklü ne anlatıyor pepkek.
Böyle bir semtte yaşıyorsun. Semt full Yozgatlı. Bir semtte yaşıyorsun. Full Çankırılı. Bir semtte yaşıyorsun. Herkes Diyarbakırlı. Bir anlaşma falan mı dönüyor? Böyle risk mi oynanıyor Ankara'nın üstünde? Ben anlamadım yani. Ankara'da böyle bir bölünme <laughs> var yani, anladın mı? Bir gidiyorsun bir de Ankara'nın ya Kızılcahamamlı herkes. Tokatlılar.
I don't know man. Garip yani. Gotham City gibi gerçekten böyle atmosferi de atmosferi zaten çok Gotham City. Hani bir Kızılay'a giriyorsun, gökdelenler falan, böyle bir karanlık. Zaten soğuğuna hiçbir şey demiyorum yani. Öyle bir soğuk ben hayatımda başka hiçbir yerde görmedim ya. Denize olan şehirde o soğuk yok ya. Gerçekten yani bak İstanbul'da denizin yanından geçiyorsun. Soğuk evet. Çok soğuk esiyor. Ama Ankara'da o ayaz böyle bir şey yok ya. Deney lan, harp silahı kullanılıyor üstünde galiba. Kuru soğuk böyle bitiyorsun ya. Elini çıkarsan elin böyle hemen bir böyle direkt elin şeye geçiyor. Taşlaşmaya başlıyor böyle, nasır tutuyor şuraların falan, anladın mı? Çok ilginç bir garip bir şehir ya. Ama bak belki de bu yüzden millet seviyordur ha. Biz hani negatif gördüğümüz yanları insanların çok hoşuna gidiyor.
Taps 1 diyor ki küçük şehirden Ankara'ya gidince gerçekten daralıyorsun, çok yoğun bir şehir.
Ya ben onu... Bu da Pepe Gaber hoş geldin, teşekkür ederim bu arada. Ben esas onu ne zaman hissettim biliyor musun? Abi o konuda zirve noktası Türkiye'de İstanbul. Zaten şehrin yarısı Türk değil. Hani yanlış metro durağında inince anlamıyorsun konuşulanları. Yanlış semte kalınca da anlamıyorsun konuşulanları. Sokağa çıkıp yol sorunca da anlamıyorsun konuşmaları. AVM'ye girince zaten yok. Herkes ninja. Beni en fazla şaşırtan şehir o konuda İstanbul oldu. Çok çok ilginç yani İstanbul konuda. Zaten İstanbul'da hangi psikopat araba kullanmayı seviyor? Ben onu anlamadım bu şehirde. Bu şehirde saat 5 ile 8 arası araba kullanılmıyor. Arabalar otobanda park ediyor. Anladın mı? Şehir öyle bir tasarlanmış. Yani park ediyoruz. Her yer park alanı gibi gözüküyor. Köprüde adam arabayla duruyor köprüye giderken.
Zors alt çizgi Svageyagiz diyor ki biz Tuna Nehri'nden abdest alıp Viyana kapılarında namaz kılan ecdadın torunlarıyız.
Ne alaka lan bu? Yani evet, bu arada İstanbul'da da şöyle bir şey var. Biz babam arabayla beni buraya bırakırken navigasyonda da gidemiyorsun İstanbul'da. Şöyle. Şimdi yollar çok cacık. Bir yer sana düz gideceğin gibi gözüküyor İstanbul'da navigasyonda. Sen onu düz görmüyorsun. Ya da sola gideceğin gibi gözüküyor. Sen düz gidiyorsun. Boku yedin. 1,5 saat uzadı yolun. İleriden dönemiyorsun. Ankara'da bak araba kullanma konusu öyle bir rahat var. Hani düz git, U çek. Ankara'da U çekersin her yerden. İstanbul'da öyle bir şey yok. Otomatik olarak bitti yani, yetişemiyorsun artık. Gitmen gereken bir yer varsa geçmiş olsun. Girmeyeceksin o yolda. Öyle bir saçma bir... Buradaki sistem de çok ayrı.
Garip. Samsun. Samsun güzeldi ya. Samsun basic bir şehirdi ya. Samsun gerçekten basit bir şehirdi. Samsun'un da tek sıkıntısı bence çok büyük olmamasıydı.
Taylan Anas diyor ki bence en güzel yanı üniversitelere direkt metro gitmesi, onun dışında yapacak hiçbir şey yok.
Ankara'da mı? Ankara evet, üniversite ulaşımı konusu yani çoğu okuldan çıkınca hemen bir ulaşım aracına binip gidebiliyorsun gitmen gereken yere. Ben valla benim favorim İzmir ya. TR'deki gitmen gereken yere kolay gidiyorsun. Hemen bir takılacak yer var İzmir'de. Bir yere oturabiliyorsun. İzmir o konuda bence çok basit yani, anladın mı? İzmir'in böyle biraz daha gelişse o İstanbul karmaşasına ulaşır ama şu an tam ideal yani böyle. Okey bir şehir. Hem ne büyük ne çok küçük. Okey. İstanbul katliam zaten. İstanbul'da yaşayan kimse mutlu değil gibi. İstanbul'da herkes koşuyor. İstanbul'da herkesin acelesi var chat. Yani kaç kere böyle birilerinin beni böyle sağa itip bir yere koştuğunu rastladım, inanamazsınız yani. AVM'de koşuyor. AVM'ye gelmiş yani ne bir alışveriş merkezi, anladın mı? Bilmiyorum. İstanbul korkunç o yüzden ya. Herkes stresli.